Canlı yayın açtık. Kuntay ne düşünüyorsun? Kuntay. Alo. Tilted Zone Wars. Hadi bakalım. Çok heyecanlıyım. Ne olacak? Hadi bakalım. Dondu. Bu da gerçekten dondu. Şimdi Kuntay'ı bekliyorum. Kuntay beni duyuyorsan dans et kanka.
Ömer.
Heh, alo kanka, yayındayız, dikkatli oyna.
Tamam ben, ben başka, başka kulaklık bulamadım kanka.
Tamam, sıkıntı yok.
Evet, evet. Ben de ben video açacağım şimdi.
Tamam. Ben yayındayım. Aylar yıllar sonra ilk defa canlı yayın açtım. Aylar yıllar sonra.
bir, iki, üç, üç. Merhaba arkadaşlar, bugün beraber Tilted Zone Wars gidiyoruz. Bizden karışıklar kanalına abone olmayı unutmayın. Tüm videolarına like atın, like atın. Beğenin.
Ve aynı zamanda da canlı yayındayız. <laughs> Allah bittik. Arkadaşlar aslında e, şu anki yayınladığım video haricinde, bugün yayınladığım video haricinde bir video daha çekmiştik. Videoda da söyledim, tekrar söylüyorum. Ama o video çöp oldu Kuntay yüzünden.
Ne benim yüzümden ya, sallama.
<laughs> Senin yüzünden kanka, daha nasıl? <laughs> Tamam. Selam Ahmet. Hmm.
Arkadaşlar hiç ısınmadım, daha yeni girdim oyuna.
Asıl ben ben de ısınık diyelim kanka, sen ne diyorsun? Hayırdır? Kim artistlik yapıyor? Ya kimin yerinde kim artistlik yapıyor?
Tecavüzünü mi oynadın?
Tövbe tövbe. Oğlum deme şöyle şeyler, bak telif yiyeceğiz. Ahmetciğim. Ahmet T T. Hoş, hoş geldin.
Oğlum bu kadar belli etme kendini ya. Bu kadar belli etme ya. Nasıl yemedin? Kanka yemedin o, sen baklısın. Ha, yedin kafana. İkinciyi yiyeceksin kafana, bekle. Kanka bunu sen istedin. Sana yapmayacak. Efendim. Oğlum, ye oğlum yayındayız, açık açık bana ya, yayındayız.
Ne
Bu arada arkadaşlar iyi oynarım da Kuntay benden daha iyi oynuyor. Onu söyleyeyim yani.
Ya, ya şimdi sen de iyi oynuyorsun, şey yapma.
İyi oynuyorum oğlum. Ben kötü oynuyorum demiyorum zaten. Yani ben de Kuntay'a şimdi açıyorum.
Aynen, İki tane aynı silahlar zaten.
P U B G oynuyorum ara sıra. Sebep? Aha. Gel. Ara sıra oynuyorum Ahmet. Hop Kuntaycım hop, yavaş yerler yaş. Emekleri aldım, emeklere. Var ya. Hak ettin. Bunu hak ettin.
Zaten. Bana, bana bak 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 full şey verdiler. Mavi verdiler.
Hacı Ahmet sen Kayseri'deki olan mısın? Bir yaz da bir bakayım. Kayseri'deki olan mı? Önce kavga edip sonra şey yaptığımız, kanka olduğumuz. Ne bileyim başka Ahmet de bilmiyorum ki, ben niye çocuğa söylüyorum ki. <laughs> Tamam, hoş geldin Hacı Ahmet. Tanıdık kanka.
Sana piyade tüfeğiyle alırım.
Kanka Kuntay sen yerine gir de senin moderatör yapayım kanka, ne olur ne olmaz.
Ha?
Senin moderatör yapayım. Gir yerine de. Salayım seni. Bu, bu maçtan sonra salayım seni. Moderatör.
Lan çıksana dışarı.
Çıktım dışarı, hadi çıktım dışarı.
Sana demedim ya. Rushlama hemen ya.
Hemen rushlamayayım mı? Hadi gel hemen rushlamayacağım gel. Hadi gel hemen rushlamayacağım. Hadi gel hemen rushlamayacağım hadi. Hadi hemen ya rushlamayacağım. <laughs> Kanka hayat, benim hayatımda kurabildiğim en iyi build bu herhalde. Fortnite'de pek build kurmam. Ah Kuntay ah. Aa alt kırmak yok demedin, kırayım mı? Şaka şaka kırmışım ben.
Kanka kanka. Zaten hani demesek de olmadığını biliyorsun sen.
Hı hı. Kanka ama bir şey diyeceğim. Şimdi roket atsam kafana burada alt kırdın diyemezsin. Çünkü roket yani ben bunu kontrolünü nasıl yapabilirim? Değil mi sonuçta?
Sen bana full tararsan geçen maç ben de sana böyle tararım.
Ben hala canlı.
Aha Merve böyle video atmış.
Kim video atmış?
Merve Lalo. Tanımazsın.
Tanımam.
Kız bir tane YouTuber.
Ooo, Gıdaycım.
Kanka. Gerçek, Gerçek ismi Gülfen. Şey bir de. yirmi yaşında kanka.
Ne tamam tamam. <laughs> Öyle başka bir şey de beklemiyordum, merak etme. Osuruk taşı bombası.
Lan, Lan Ömer, Ömer Boğuldum ya.
Orada öleceksin. Orada öleceksin.
Ömer, Ömer ne osurdun be kanka. Sıçsaydın daha kötü kokardı.
Gel buraya gel.
Pardon, sıçsaydın daha güzel kokardı olacak.
<laughs> Evet. Onun, onun gerçeği öyle olması lazım kanka. Hop tamam. Arkadaşlar al onları ye kafana. Tamam mı? Şunu da al ye kafana son olarak. Oh beleş kuntaya hasar verdim. Kutaycığım vallahi ben sabaha kadar dururum burada. Seni bilmem ben. Ben sabaha kadar dururum burada. Şurada şöminemi de koyayım. Oh be. Tamam. Şuraya bir tane daha şömine koyalım. Bu. Kanka bu yayın, kanka bu yayın, kanka bu yayını kapatıp başka bir yayın açsam mı?
İstiyorsan aç.
Yok şu anda yayında kimse yok ki ondan.
Boşuna internet gider kanka.
Bence de gerek yok, şimdilik kalsın. Bir de bunu kanka direkt YouTube'a kaydediyor canlı yayınımı. Direkt YouTube'a kaydediyor.
Direkt, direkt böyle, böyle canlı yayını direkt, direkt YouTube'a mı veriyor şey şey.
Evet yani bu canlı yayını ben yaptım ya. Yarın bak kanka benim kanala. Yarın bu kanalda. Yarın kanalda bu.
Nasıl, Nasıl oluyor ki?
Hiçbir fikrim yok öyle. Çok garip. Benim videoda zaten mayın, mayınlamıştın şey bak o hala aklımda. Unuttum sanma onu. Bir tane efsanevi sandığı salmıştın. Saldığın efsanevi sandık da zaten şey mayınlıydı.
Patlayacaksın ya. Bir dakika ya. Bak çok bak çok mantıklı bir taktik buldum. Bak çok mantıklı bir taktik.
Ömer bugün bana yine TikTok'tan bir şey kız bir tane kız yazdı.
Oo ya
bir şey sorabilir miyim dedi. Bir şey sorabilir miyim dedi. Sonra hani şu şey yapıyorlar böyle, iki tane el emojisi var böyle. Anladın sen.
Ha ha anladım. Ha ha.
Ondan koydu. Ben de
Misin? Yoksa çoluğa çocuğa karışırım bak.
yani Sonuçta diğer kızlar varken onu falan. Çek çek.
Yani. Selamun aleyküm.
Lan lan. Yapıyı düzeltmiyor.
Elma.
Mis gibi lütfen var arkadaş.
Yani kardeş biz de böyle, kusura bakma.
Hı hı. Şimdi, Şimdi şunu alayım, bunu alayım. Bunu alayım.
Bekle kanka bekle, bir şey yapacağım bekle.
Ben bir tane yerim boşmuş valla.
Ben bir
Vurmayacağım, sen de bana vurma.
Yok ben, ben vurmuyorum kanka şu anda. Ne?
Tamam bak sana o kız mesaj yazdı. Bir dakika bakıyorum.
Ee, Profil görüntüleri.
Hayır.
Kanka nasıl moderatör yapıyorduk lan?
Boş ver ya, ben o moderatör mü yapacağım?
Kanka nasıl moderatör yapıyorduk lan? Dur ben çıktım. Kendi videoma like atmazsam olmaz ama. <laughs> Oh yeah. Kanka beni sayma. Bütün elinde ben varım. Onu hala algılamadı çıktı. Bir izleyen sen değilsin. Sen olsan senden ses gelir. Ben hep böyle, ben hep böyleyim. Her seferinde kumsayı tarıyorum.
Hadi.
Yes!
Ömer çok çok canım var ha. Şans aldın ha.
Benim de yirmi yedi canım vardı. Bir vursan ölmüştüm yani.
Ömer rahat oynayayım mı? Ha?
Hard.
Tamam tamam tamam. Hard seviyeye alınıyor. Evet.
Tamam gel hadi hadi. Hadi senden korkan senin gibi olsun.
Alındı. Hard seviyeye alındı.
Oğlum bu robot mu la? Hard seviyeye alındı. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz. Just a moment. Hop, just a moment. Geldim daha. İnsan bir tane tutturur be. Yazık kafana. Oo, very hard. Very hard.
Ömer, Ömer canın kaç anasına? otuz altı bin canın mı var senin? Video kaydını aldım göstereceğim. En az bak bak en az on kez otuz yedi vurdum sana. En en az.
Vurdum ya, ben niye görmedim?
Efendim baba.
Kanka vursam vururdun yani.
Biliyorum.
Vursan vururdun kanka, vurmamışsın demek ki.
Ha?
Vursan vururdun kanka, vuramamışsın demek.
Duymadım Ömer.
Vursan vururdun diyorum. Ben cam ben cam barıma baktım da o kadar.
YouTube'a açınca görürsün. Hile öyle falan.
Para verdim oyuna kanka. Biz oyunda elli dolar anlaştık.
Tahmin etmiştim.
Ben böyleyim kanka, kusura bakma. Yapma ya.
Ömer sen sen tarıyorsun azıcık pompalıyla sen öleceksin.
Sana ne be? Terbiyesiz. Hayır kardeşim. İstediğimi, istediğimi yaparım.
Tamam.
Sana ne? Allah Allah. Ne karışıyorsun bana? Sana ne?
İstediğini yap.
Belki ben sana bu taktiği aldım şu anda. Belki kafana vuracağım. Nereden biliyorsun? Belki otuz beş milyar tane keskin nişancım var şu anda. Bu taktikle keskin nişancı yağdıracağım sana tepeden belki. Nereden biliyorsun yani? Çok bilmiş gibi ben. Kanka ben çok bilmiş gibi çok konuşmuyor muyum? Çok bilmiş. Yani bilemezsin tabi. Aman be, al şunu, tamam mı? Al bunu, çek eline, bunu çek eline. Ya bakayım sen şimdi kafana.
Dur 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 dur. Hop doldur. Tamam. Miranda gel. Vallahi ben sağlı sollu şu anda sardım seni. Vay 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 vay. Vay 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 vay.
Hadi. Hadi. Vay.
Of of. İyi kanka ben kapatayım şimdilik yayını, bir daha açayım belki adam gelir. Ben kapatıyorum yayını. Birazdan hemen geri açacağım.